Anneciğim merhaba, nasılsın? İyi misin?
Ben bacağını keserim.
Tamam, sen benim bacağımı kes. Anneciğim, ben sana bir soru soracağım. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Mama.
Mama? Mama mı olacaksın?
Mama. Mamacı.
Mamacı olacaksın. Onun adı ne? O mesleğin adı ne?
Hı? Ölmüşsen.
Öğretmen değil. Aşçı.
Aşçı.
Sen büyüyünce aşçı mı olmak istiyorsun? E dün öğretmen olmak istiyordun.
Evet.
Değiştirdin mi mesleğini?
Hı hı.
Sence aşçılık mı daha iyi bir meslek, öğretmenlik mi daha iyi bir meslek?
Ötesi.
İkisi de bence de öyle. İkisi de çok güzel bir meslek. İnşallah aşçı da olursun, inşallah öğretmen de olursun. Şimdi ne oldun sen?
Dur.
Gözlüğünü takınca?
Dur, dur, dur.
Doktor mu oldun? Seviyor musun doktor olmayı?
Hadi acım.
Evet. E, beni tedavi eder misin doktor hanım?
Dur.
Eder misin?
Ben doğduğuma çıkacağım.
Peki babanın me- mü- e, babanın mesleği ne?
Hmm.
Söyle.
Tüm.
Sen biliyorsun.
Ya.
Bilmiyorsun. Tamam.
Anne.
Annenin mesleği ne?
Anne.
Anne, evet. Annenin mesleği annelik. Bence çok yüce bir meslek. Arin, elindeki hayvanın adı ne?
Baba.
Peki arkandaki hayvanın adı ne?
Evet.
Aferin sana. Seni çok seviyorum Arin.
Bana göre koyacağım bu doğru.
Tamam, onu oraya koy.
Böyle.
Hı hı, tamam. Arin, hadi el salla. Bay bay yap bize. Videoyu kapatalım.
E, e, bir Hı.
Kapatmayalım mı? Tamam. Ne konuşalım? Sohbet edelim o zaman.
Anne, doktor. Çantamı da
Doktor çantan dedenlerde kalmış Arin. Anneannede kalmış.
alacağım lazım.
Yarın alalım, tamam.
O düşünler. Yarın dedim.
Uyusunlar, yarın gidelim. Tamam anneciğim. Geç oldu değil mi? Zaten sokağa çıkma yasağı da var. Bu saatte çıkıp gidemeyiz de.
Hı hı.
Ama yarın iznimiz var bizim. Yani dedenlere gidebiliriz.
O da ne olacak?
Dedenlerde oyunu mu oynayacaksın?
Yarın.
Tamam, yarın. Özledin mi dedenleri?
Hı hı.
Onlar da seni çok özlemişler. Hem yarın bayramın ikinci günü, harçlığını da alırsın Arin.
Anne. Anne.
Peki harçlıklarını biriktirince ne alacaksın kendine?
Makarna.
Makarna mı alacaksın? E ama sen mutfak ı, istiyordun, oyuncak mutfak.
Alırım.
E, peki bisiklet istiyordun, ona ne oldu? Bisikleti mi daha çok istiyorsun, mutfağı mı?
Ötesine.
İkisini de. Hmm. O zaman o zaman biraz para biriktirmen gerekiyor Arin.
O taş. Olmaz.
Neden olmaz? Kim alacak sana mutfağı?
Dede.
Dede mi? <laughs> Alır kızım, deden alır. Ama biraz e, pahalı mutfak, boş ver, dedeni aldırmayalım. Kime aldıralım biz mutfağı?
Ay babaya. Anne.
Babaya aldıralım, tamam. Bisikleti kime aldıralım?
Anne nereye?
Anneanneye, tamam.
Ne yapar?
İyi tamam o zaman Arin. Hadi el salla, bu kadar sohbet yeter. Kapatalım. Hadi bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Öpücük de yollasana bize. <laughs> Bay bay.